Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoyu sizin talepleriniz doğrultusunda çekiyorum. Sanırım ipler konusunda bazı sorunlar yaşıyormuşsunuz. Hangi ipi ne için kullanmalıyım, işte hangi ipten almalıyım, kaç milimetre ip almalıyım gibi çok fazla soru aldım. Bu yüzden elimde olan iplerimi gruplandırdım. Bunlarla ilgili şimdi kısaca bilgiler vereceğim size. İplerimiz doğal ipler ve karışımlı, sentetik dediğimiz ipler olarak ayrılıyor. Ben genelde doğal %100 pamuk olan ipleri tercih ediyorum. Sentetikli iplerle çalışırken biraz sıkıntılar yaşadım. Daha önce kullandım. Bunlar çalışırken ne yapıyorlar? Yani yine aynı işlevi görmüyorlar mı diye düşüneceksiniz. Tabii ki de görüyor. Yine bir makrome ürününüz oluyor. Ama çalışırken siz bunlardan çıkan tozları soluduğunuz için boğaz ağrısı, işte gözlerde yanma gibi şikayetler oluşabiliyor ve yanlış söylemeyeyim, karalamak gibi de olmasın, kanserojen maddeler de bulunuyor diye biliyorum içerisinde. O yüzden ben daha çok %100 pamuk olduğuna inandığım ve çalıştıktan sonra da gerçekten memnun kaldığım ipleri tercih ediyorum. İnstagram hesabımda sizlere ipleri alabileceğiniz sayfaları söyledim. Buralardan tercih edebilirsiniz güvenilir bir şekilde. Şimdi gelelim iplerimizin türlerine. Evet arkadaşlar, şimdi bükümlü, bükümsüz ya da işte tek büküm, string, bunlar ne demek? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle şu elimde gördüğünüz ip string ip. String. Buna tek büküm deniliyor. Tek büküm denilmesinin sebebi şu şekilde. Sadece tek bir büküm. Makine bu şekilde bunu büküyor. Bu yüzden buna tek büküm, string de diyebilirsiniz. Bu şekilde. Bu ipler aynı zamanda şöyle taranabilir bir haldeler. Birden fazla pamuk ipin şöyle bir tane parça küçük bir ip düşünün. Hani dikiş yaptığınız ipler var ya, onlar gibi ipin bir araya getirilmesiyle oluşturuluyor bunlar. Siz örgü işleminiz bittikten sonra herhangi bir tarama işlemi yapmak istiyorsanız bu ipi tercih edebilirsiniz. Adını tekrar söylüyorum. String ya da tek büküm ip. Bu kadar. Şimdi diğer ipimize geldik. Bu ise burgulu ip oluyor. Bu da aynı şekilde yine birden fazla küçük ince pamuk ipin bir araya getirilmesiyle oluşturuluyor. Bunu da yine dekorlarınızda tarama işlemi elde etmek istiyorsanız kullanabilirsiniz. Ya da işte kendiniz şöyle açıp doğal görüntüler elde edebilirsiniz şöyle. Bu şey gibi, kıvırcık saç gibi bir görüntüsü var. Çok tatlı oluyor dekorlarda.
Bunu kullanabilirsiniz. Bir diğer konumuz ise boyalı, boyasız ip. Ne demek istedim? Yani renkli, renksiz ip. Bu kadar basit aslında. Naturel ip, ekru ip ne demek diye soruyorsunuz. Ekru mu alacağım, naturel mi alacağım diye soruyorsunuz. Naturel iple ekru ip aynı şey. Yani siz naturel dediğinizde de bu ip gelecek. Ekru dediğinizde de yine bu renkte bir ipiniz olacak. Bu tam beyaz değil. Pamuk renginde. Yani gördüğünüz gibi işte şöyle bir renk. Çok beyaz da değil, çok krem de değil. Arada bir renk. Boyalı iplerimiz de bu şekilde. Şimdi bu iplerden bahsettiğimize göre iplerin kalınlıklarından bahsedelim. Benim elimde 2 milimetrelik ipim var, en ince. Normalde 1 ve 2 milimetreden başlıyor. 1 olmadığı için 2'den bahsedeceğim. 2 milimetre iple neler yapabilirsiniz? Anahtarlık yapabilirsiniz. Toka yapabilirsiniz, küpe yapabilirsiniz. Yani bu ipi küçük işlerde kullanmanızı tavsiye ederim. İsterseniz böyle ufak küçük yapraklar yapabilirsiniz bununla. Veyahut da gökkuşağı yapacaksanız işte gökkuşağın etrafını sararken kullanabilirsiniz. Yani ufak küçük işler için tercih edilebilir. Gelelim 3 mm iplerimize. 3 mm ipler ile neler yapabilirsiniz? Şu elimde tuttuğum iplerim 3 mm iplerim. Bunlar ile anahtarlık yapabilirsiniz. Yine küpe yapabilirsiniz, toka yapabilirsiniz, makromeden yaprak yapabilirsiniz, duvar dekoru yapabilirsiniz. İşte aklınıza ne gelirse kullanabilirsiniz. Ama burada bir parantez açacağım. İnce iplerle çalışmak zordur. Yani siz 2 mm ve 3 mm ile bir şey yapacaksanız eğer bu ürün üzerinde 2 kat, 3 kat, 4 kat daha fazla çalışmanız demektir. Ve daha fazla zaman harcamanız demektir. Yani eğer çok sert çalışıyorsanız bu ipler parmaklarınıza nasırlar oluşmasına, işte yanmalar oluşmasına sebep olabilir. Gelelim 4 mm iplere. Bu 4 mm iplerde benim elimde şu anda iki çeşitim var. Birisi string tek büküm ipim. Diğeri de burgulu ipim. Bu iplerle de duvar dekoru yapabilirsiniz. Yastık kılıfları yapabilirsiniz. Yaprak yapımında kullanabilirsiniz. Runner yapabilirsiniz. Aklınıza gelebilecek her şeyde kullanabilirsiniz. 3 mm'den farklı olarak yapacağınız ürün 4 mm'de biraz daha büyük olacaktır. Mesela bir yıldız yapacaksınız diyelim ki 3 mm ile yaptığınız daha ufak görünürken 4 mm ile yaptığınız 3 mm'ye göre daha büyük olacaktır. 5 mm ipim şu şekilde. Kanalda tarifini verdiğim dekorda kullandığım ip bu. 5 mm string tek büküm natural veya ekru ip.
Bu ise burgulu 5 mm ip. Yine bunları da duvar dekorlarında, işte yastık kılıflarında, artık neyi de isterseniz, aklınıza gelebilecek her şeyde kullanabilirsiniz. Yapacağınız şeye bağlı, istediğiniz görüntüye bağlı. 4 mm ile yaptığınız bir dekordan biraz daha büyük görünecektir. Daha dolgun ve tok görünecektir. Diyelim ki şöyle bir şey de belirteyim. Yani bu ipler arasındaki farkı anlamak için 5 mm ile bir anahtarlık yapın, 4 mm ile bir anahtarlık yapın. Bir de 3 mm ile anahtarlık yapın ki aradaki farkı daha iyi anlarsınız. 6 mm iplerle ben de hiç kullanmadım. Aldım ama herhangi bir şey yapmadım daha henüz. Bu iple de sarkaç yapabilirsiniz. Sarkaç yapmayı düşünmüştüm ama zamanım olmadı henüz. İşte çadırlarda kullanıyorlar gördüğüm kadarıyla. Salıncaklarda kullanıyorlar. Siz artık neyi de kullanmak isterseniz yine tercih edebilirsiniz. Ben bu şekilde burgulu bir ip almıştım. Bu iplerin kalınlığı arttıkça açılmaları da daha kolay oluyor. Sadece elimin darbeleriyle bile gördüğünüz gibi açılabiliyor. Yani ipinizin kalınlığı arttıkça, işte büküm sayısı arttıkça neyse bu iplerin açılma olasılığı da artıyor. Tek büküm ipleri taramak daha zor tabii ki. Şimdi geldim bu kalın iplerime. Bunlar benim 20 mm iplerim var. Ancak 8 mm, 16 mm gibi kalınlığı olan ipler de mevcut. Ben 20 mm almıştım o zamanlar. Bunu da gökkuşağı yapımında genelde kullanıyorlar, tercih ediyorlar. Etrafına ipler sararak ve daha sonra bunu dikerek güzel bir görüntü elde ediliyor. Gökkuşağı gibi oluyor, tatlı oluyor. Çok güzel yapamasam da ben seviyorum, hoşuma gidiyor. Son olarak ip çeşitlerimizden bir de dokuma fitil denilen iplerimiz var. Benim evde şöyle bir kullandığım, daha önceden sarkaç yaptığım bir dokuma fitil ipim var. Bunları da tarayamazsınız. Şöyle göstereyim. Taranma özelliği yok. Dokunmuş ipler, yani dokuma işte adından da anlaşılacağı üzere taranamaz. Yaprak ve püskül istendiği zaman bu tarz durumlarda bu ipi kullanamazsınız. Daha çok işte ben sarkaç yaptım mesela. Siz de sarkaç yapabilirsiniz. Runner yapabilirsiniz. Duvar dekoru yapabilirsiniz. Bu tarz işlerde bu ipi de tercih edebilirsiniz. Söylediğim gibi bu iplerden farklı olarak dokuma fitil iplerin tarama özelliği yoktur. İpler hakkında verebileceğim bilgilerin hepsi bu kadardı. Benim bildiklerim de bu kadar.
Eğer sizlerin de bildiği ekstra bir şeyler varsa lütfen yorum kısmına yazın ki yeni başlayan, öğrenmek isteyen, hevesli olan arkadaşlarımızın hevesi kırılmasın ve öğrensinler. Umarım faydalı olmuştur. Umarım bu ipleri satın alarak güzel işlerde kullanabilirsiniz. Zamanınızı güzel bir şekilde geçirebilirsiniz. Bunu diliyorum ve böyle olmasını istiyorum. Sorularınız varsa bana Instagram'dan ya da işte bu videonun altına yorum olarak mutlaka yazın. Videolarımı daha çok sizin isteklerinize göre şekillendireceğim tabii ki. Ama kendi yapmayı düşündüğüm işler de var. Çok yakında yeni bir video ile sizlerle olacağım. Instagram hesabım Makrome Öğretmeni. Bu sayfayı takip ederseniz çok sevinirim. Oradan bana yaptığınız dekorların fotoğraflarını gönderebilirsiniz. Genelde onları paylaşmayı düşünüyorum çünkü mutlu oluyorum sizler bir şey yapıp da benimle paylaştığınız zaman. Kendinize iyi bakın. Mutlu zamanlar diliyorum. Bol bol papatya koklayın.